Yepyeni videomuzdan bizi izleyenlere selamlar arkadaşlar. Kanalımızda yeniden sizleri hoş bulduk. Bugün de sizler için Seher ve Yaman aşkından gelen kareleri sunuyoruz. Emanet dizisinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen kareler umarım siz sevenlerin de beğenisini toplayacaktır. Emanet dizisini izliyor ve beğeniyorsanız kanalımızı takipte kalın. İkinci sezon Emanet dizisinin yeni karelerini, haberlerini sizlere çalıştıkça aktaracağız arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni fotoğraflara. Onu da belirtelim ki bazı fotoğraflar Photoshop'la yapılmıştır. Lütfen bunu da dikkate alınız. Şimdilik herkese iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.